Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere müzik terimlerinden bahsedeceğiz. Şimdi daha önceki videolarımızda hep yarım seslerden bahsediyorduk. İşte bunlara biz aslında diyez ve bemol diyoruz. Şimdi sizlere diyez ve bemol notaları nedir? Onları anlatacağım kısaca. Arkadaşlar böyle ağır bir şekilde anlatmayacağım size. Yani diyez nedir? Önce mesela oradan başlayalım. Arkadaşlar diyez şudur. Bir sesin yarım ton inceltilmesi demektir. Yani şu üstteki tuşlar arkadaşlar bir sesin incelmesi veya kısalması anlamına geliyor. Şimdi diyez bu şekilde bir sesin yarım ton inceltilmesi demek. Birazdan bunu göstereceğim. Peki bemol nedir? Bemol de arkadaşlar tam tersi bir sesin yarım ton kalınlaştırılması demek. Kalınlaşmasına biz sesin kalınlaşmasına bemol diyoruz. İnceltilmesine ise ne diyoruz? Diyez diyoruz. Şimdi ben bunu sizlere org üzerinde göstereceğim. Diyez nasıl yapılır, bemol nasıl yapılır? Basit bir şekilde sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi önce isterseniz şu orgun üzerindeki siyah tuşları sizlere tanıtalım. Bakın mesela biz burada ne yaptık? Şöyle aşağıya düz notaları yazmışız. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Burası en kalın seslerin olduğu yer. Bundan sonra sesler biraz daha inceliyor. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Evet, bu şekilde klavyenin sonuna doğru geldikçe ses ne olur? İncelir. Yani klavyenin en sağ tarafı en ince sesler, sol tarafı ise en kalın sesleri oluşturur. Şimdi org ve piyanoyu kullanırken zaten kullanan arkadaşlar bilirler. Biz daha çok orta kısmı kullanıyoruz. O yüzden bu diyez ve bemol notalarını ben size orta noktadan, sesin daha güzel çıktığı yerlerden göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şu do ile si arasını şöyle düşünelim. Evet, şöyle gösterelim. Şimdi do ile si arasında arkadaşlar kaç tane yarım ses var? Şöyle gösterelim. Evet. Şöyle arkadaşlar 1, bakın 2, mi ile fa arasında boşluk var. Bakın burada bir yarım ses yok. Fa'nın üzerinde bir tane var. 3, solün üzerinde ve la'nın üzerinde. Si ile do arası dikkat ettiyseniz bakın burada da bir yarım ses yok. Mi, fa ve si ile do arasında yarım ses bulunmuyor arkadaşlar. O yüzden buralarda yarım ses kullanılmıyor. Kullanılmamakta. Şimdi diyez ilk başta ne dedik? Diyez bir sesin yarım ton inceltilmesi demek. Mesela do'nun üzerinde bir yarım ses var değil mi? Bakın. Do, evet bakın bu do sesi. Şu Do'nun yarım ses ton inceltilmesi anlamına geliyor. Yani siz buradan ileriye gittiğiniz zaman şurada kullanmış olduğunuz ses sesi ne yapıyor? İnceltiyor. Do'nun yarım sesine biz ne diyoruz? Do diyez. Do diyez. Evet, re. Re'ye geldiğimizde yine re sesi diyoruz önce. Bunun yarım ton inceltilmesine ne diyoruz? Re diyez diyoruz. Yani re'nin üzerindekine re, üstündeki re diyez. Evet, bakın do diyez, re diyez. Evet, mi ile fa arasını boş bıraktık. Fa'nın üzerinde bir tane var arkadaşlar. Fa sesinin yarım sesine diyez şekline fa diyez diyoruz. Bu fa sesi, üstündeki fa diyez. Yarım ton sesi inceltiyoruz. Hemen yanında sol var. Solun üzerinde de yine bir yarım ses var. Sol. Bunun yarım ses ton incelmesine sol diyez diyoruz. Evet, bu sol diyez. La'ya geldiğimizde yine la'nın üzerindeki ses la, yarım ses inceltiyoruz. La diyez. Evet. Demek ki arkadaşlar özetle diyez neymiş? Bir sesin yarım ton inceltilmesi demek. Şimdi şarkıyı çaldığınızda eğer ileriye doğru gidiyorsanız şurada kullanmış olduğunuz sesler diyez notalarını kullandığınızı gösterir. Ama şarkıyı kullandığınızda eğer geriye doğru geliyorsanız şöyle şuradan gelip evet, burada ne yapıyoruz? Sesi kalınlaştırıyoruz. Şöyle gitsek, evet, bakın burada diyez kullandık en sonda ama öncekinde burada sesi kalınlaştırdık. Burada biz mesela buna si bemol diyoruz. Çünkü tersten gidiyorsunuz. Tersten gidince bakın şurası, bakın şöyle göstereyim. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Evet, burası sesin bittiği yer, kalın yeri. Buradan sola doğru gittiğiniz zaman ne olacak? Ses kalınlaşacak. Yani bemol kısmına geçeceksiniz. Yani sesi kalınlaştırmak zorunda kalacaksınız. Ve bakın burada si bemol notasını kullandık. Şimdi bemol dediğim gibi az önce arkadaşlar sesin yarım ses kalınlaştırılması demek. Bemol sesin kalınlaşması anlamına gelir. Şimdi bemol notaları nasıl? Bemol notaları da şöyle arkadaşlar. Şurada do, re, mi, fa, sol, la, si. Şöyle geriye doğru gittiğimiz için bu sefer şu 5 tane yarım sesi bakın şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5. Şuradan başlayacağız bemol kısmında. Şöyle geliyorsak Evet, şimdi şu Si, Si'nin üzerindeki Si bemol. Evet, Si, bu Si bemol, yani Si sesini ne yapıyorsunuz? Yarım ses kalınlaştırıyorsunuz. Hemen geriye geliyoruz. La. Evet. La. Evet, la bemol. La'nın üzerindeki geriye doğru geldiğiniz zaman ne olur? La, la bemol. Evet. Geriye geliyoruz. Sol üzerindeki kalınlaştırmaya yarıyor. Geriye geldiğiniz zaman tabii ki. Bakın tekrar vurguluyorum. Çalarken geriye geldiğinizde bemol olur. İleriye gidince diyez olur. Evet. Mi bemol. Re bemol. Evet. Arkadaşlar demek ki geriye geldiğinizde sesi kalınlaştırıyorsunuz. Üzerindeki yarım sesler bemolü ifade ediyor.